Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bak deli gibi maç spamlıyorum West'te özellikle. Şu karakteri niye görmüyorum ben? Bu char şu an çok güçlü. Jinx oynayan yok doğru düzgün. Jinx pick rate'inde artış istiyorum. Bu videoyu da onun için çekiyorum. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Meta'nın şu an en güçlü A D C'si bu. Jinx abi, Jinx. Bunu oynayın. Yani bu kadar video, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Yani sırf bunu duyurup kapatamayacağım yani. Artık bir gameplay'de de kanıtlamak lazım. Eray farma vurma. Vallahi bak elimde silah var.
Oo.
Lux'ı dodge'lamanın en kolay yolu üstüne yürümek. Çünkü genelde arkanıza doğru atıyorlar. iki level geldi. E tabi Lux support dediğin dayağı da yer abi lane'de. Ah ulan bunu da tuttursak iyiydi. Bu arada Ezreal videosu da çekeceğim arkadaşlar size. Oyunun sesi çok mu açık?
Evet.
Yo, çok açık değil. Yine birazcık azaltacağım.
Aa, en sevdiğim kostümü almışsın.
Evet.
W'si sıpı atıyor değil mi onun?
Evet.
Çok güzel ya.
Harbi başarılı kostüm. O tıpa var ya Eray.
İlk kostümü bir de kanka. Evet.
Yani var ya o tıpa.
Var kanka. Tamam var.
Şu var ya şu. Attım bak demin.
Ee, Dalsana oğlum.
Ee, beni mi keseceğiz şimdi? Hadi bakalım.
Flash'ı var kardeşim. Asla kafama flash atmadı.
Kanka seni baitledik bir tık ama word oldu bence. Büyüyü de kaçırdım bu arada. Ben büyük farm almam arkadaşlar. Büyük farm alınca çok güçlü oluyoruz. O yüzden almıyorum tamamen. Hani yanlış anlamayın. Sırf videolar daha erken bitmesin diye büyük farmı almıyorum. F F atarlar. yüz gold yüz gold daha kassak hoş.
Shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla la la.
Kanka bir ittirsinler mi bize? Geldikten sonra evimize atarız, daha rahat keseriz bunları.
E ne? Ha ha.
Benim ya?
Şey diyeceğim. Senin ulti bire mi atıyordu?
Bilmiyorum. Yani biraz dürtüldük.
Hı hı.
Sıkıntı yok.
Dalalım. Lila gelmedi asla. Kardeşim ha- rahat ol. Allah o tutsa.
Lan Ezreal'a öldüm, Lili'ye asist vermeyeyim. Çok düşündüm Lili'ye mi öleyim, asist mi vermeyeyim diye. En son dedim asist vermeyeyim. Daha çok gold almasınlar. Eray dodge'layacağım diye öldü. Düz koşsa belki kaçardı diyelim.
Niye gereksiz bilgileri yok?
Açıkçası ben Jinx'i Ghost'la oynamayı tercih ederim. Yani Ghost giriyordum genelde arkadaşlar. Ama hem Lux var, hem Lilia var, hem Viktor var. Dedim girmeyeyim. Evet, Lux'a karşı alınabilecek en iyi ve en kötü desteği söyle.
En iyi pick Nautilus.
Ciddiye.
Ya da Rell.
Nautilus diyorsun.
Ya da Rell.
Rell olmasının sebebi attığı yetmiş kalkanı kırmak mı peki?
En iyi... Hayır.
Nedir?
Es normal yine engage. Çok Rell de yakalar ki.
Engage.
Normal yerdeyken W E bassam bile ben o Lux'ı yakalarım. Sıkıntı yok.
Ya kalıyorum da Q ile bozar ya seni. Bence Nautilus Leona daha sağlıklı.
E, tamam Nautilus da bozar. Dün Nautilus da düz yürüyor. Ona bakacak olursun.
Ama Rell şeyken e, babaanne formu var ya onun, aşağıda yavaş koştu.
Ya
O formdayken
o zaman ben Morgana diyeyim kardeşim. Morgana ona bakarsan stun'ı kaldırıyor.
o da yani opsiyonel.
Yani. Yani işte. Ama en iyisi iyi oynayana karşı mesela iyi oynayan bir Rell varsa ya da Nautilus.
Değil mi?
Leona da olur.
Bayıltır. En kötü Sona.
Leona da ultiyle uzaktan. En kötü evet Sona olabilir.
Sona genel olarak şu an cidden oynamamanız gereken bir karakter.
Evet. Sona öyle de seksen vuracak derken yüz elli hasar yer.
Yani. Yemedim onu da. Ne iyiyse. Var mı canı az olan? Renekton var da ölmez o bizim ultiye. E'mizin patlaması elli iki hasar vurdu. Stun atmadı ama en son patlama hasarı veriyor. Ezreal'ı vurdu. Caner orayı bir göster. Arkadaşlar onu da öğrensin. Şimdi full push oynuyor Hecarim burada dive atarız diye kanka ama hiç oralı değil. E'sini almaya çalışıyoruz. Aha. Aa, Eray bayıldı. Eray şu an baygın.
Totem varmış.
İyi misin kanka?
Hayır. Hiç iyi değil.
<laughs> Değilim. İyi değilim diyor Eray. Olsun kanka. Ben ebedi bitsin, iyi olacaksın. Şurada çok duyduğum bir soru. Abi işte Gale Force bombardımanlı da oynanıyor. Ebedi Runanlı da oynanıyor. Hangisini yapalım? Harbi diyorum ikisi de çok güçlü ama bence ebedili daha güçlü. Ben Gale Force'u sevmiyorum. Evet iyi bir tamamlayıcı. Bazen iyi kaçırıyor seni. Kötü durumlardan kurtarıyor. Doğru. Ama daha mekaniklerine güveniyorsan, daha çok vurmak istiyorsan, taşıma potansiyeli daha yüksek olanı soruyorsan kesinlikle ebedi kılıç. Ama ben yeni geçtim, biraz daha öğrenme aşamasındayım, rolü de pek bilmiyorum, hata da yapabilirim diyorsanız Gale Force'lu oynayın. Veya aşırı tryhard böyle bir turnuva gibi bir şeydesiniz, hata yapma ihtimaliniz yok. Orada da yine Gale Force sizi kötü durumdan kurtardığı için daha O P oluyor.
Evet. Ula, olaya bak ya. Vallahi olaya bak.
Kanka.
Kule piksel ucuyla.
Bok gibi öldün. Bok gibi öldün. Bir de Ezreal'a.
Flash Q. Dal adamlara, dal barikatlara. Al. Onunla mı keseceksin?
Ah ulan.
Sen de aynı şekilde öldün. <laughs> Bana diyene bak.
Ya birader.
Bok gibi öldün kardeşim.
<laughs> Ya hadi oradan denedim.
Ben anlamam. Yani şimdi diyecek ki yanında bir tane kill aldım diyeceksin.
Güzel de oynadım. Kill de çıkarttım.
Şimdi yanında bir tane kill aldım diyeceksin. O yüzden bok gibi ölmedim diyeceksin. Ama ben de orada Ezreal'a kill attım.
Güzel. O da bayılacak. Sen çık kanka da ne bu oğlum? Ezreal canavar yaptınız ya. Geliyorum. E'sini alırsan. Kanka öldürürler. Abi ben de attım aynısından. O da tam ulti atıyordu, gördün mü?
Evet.
Vay arkadaş yani. Lulu'yu pingliyorlar. Ne yaptın lan? Sen niye pingliyorlar?
I don't know. E atsana diyor da E cool'da attım zaten.
Ne yaptığını bilmiyorum. E cooldown attı zaten. Aynen, nereden bilecekler kanka bunlar? Bu arada gerideyiz. Takım kaybediyor. Bayağı kaybediyor. Alev ihtimali var. Hextech ihtimali var. İkisi de çok güzel ihtimaller. Daha ejderi çıkmasın istiyorum. Kanka biz de artık harbi base'lesek iyi olacak. Bu kim? Aldım, öldüm. Sen de kaç lütfen. Olsun, Victor öldün. Olmasın mı? Oldu.
Gayet iyi.
Oldu.
Ha uyuyor lan.
Eray. Nice oğlum.
Hehehe.
Tapa oğlum kanka bak bak.
Hı hı.
Of, Ezreal'ın ultisi var mı? Ezreal'ın ultisi var mı?
Hı hı. Ya hay bana ya.
Yine yaptın ya. Yapacağını yaptın yine kanka. Ben yokken ölme rekoru sana ait, biliyorsun değil mi?
Orada ne yaptığımı gizlemedin ama.
Ne yaptığını gizledim ama bir kill aldın. Alıyordun neredeyse. Kesiyordun Lux'ı.
Yani şifa aldı. Dal onu kes.
Ama ben biraz sonuç odaklıyım.
Ee, sonuçta bak Ezreal'ı bedavaya kestin.
Yani. Kısmen haklı.
Ne yapacağız peki Adro? Viktor'la Renekton kastı.
Range'im çok fazla.
Renek Viktor'un da fazla.
Benim daha fazla. Benim Lulum var. Lan tuttu diye bastım.
Ya tutmadıktan sonra bastım izleri.
Cidden tuttu diye yedim diye bastım biliyor musun?
<laughs> Ha kaçtın. Kaçtıktan sonra bastın ama. <laughs>
Garantiye işte garanticiyim biraz. Önce dojluyorum sonra bile ne olur ne olmaz yedim mi acaba? Kanka gel tehlike.
Sen al solo.
Ah ulan!
Ay!
Kulağını yaladı.
Aa, oha! Lux yarı can yedi lan. Oğlum Lux'ın canına bak lan.
Kanka hız ver. Verme hız. Mid'den kuleyi alalım artık. Blue'yu da alayım. Hız var mı kanka? Alıp geliyorum. En son evine yıldırım düştüğünde hız istemiştim senden. Gel bir daha.
Rezalet.
Mid tier bir ya. Mid tier bir vakti.
Koş.
Arındır yok ama altı yüz gold. Word. Word.
Paşa çocuk. Video çekeceğiz. İzleyiciler ne yapsın paşa çocuk?
Beğensinler mi paşa?
Hiçbir şey demiyor kanka bu paşa. YouTube ne onu bile bilmiyor galiba.
Bilmiyorum. O zaman üç bin like'da paşa storiesi gelir mi Instagram'a R C Kiroglu'na?
Gelir. Ee, öldü adam.
Bence de. Tek yerine karim gerçek değil.
Koş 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 koş.
Ben öldüm. Yani bizi beyitliyor. Yemin ederim bizi beyitliyor ya. Şuna bak, kasap geçmiş şuraya. Çok hızlı.
Vur Adro.
Görmüyorum. Görmüyorum, kafa atamam. Öldüm kanka, öldüm.
Ben de öldüm.
Vallahi öldüm.
Ezreal kesti.
Abi inanılmaz yemleniyorum ve hepsini yiyorum ya. Benim takımım tarafından yemleniyorum.
Kanka dört otuz yedi atak speed.
Ya niye bu kadar hızlısın?
beş seksen iki. Ejder ejder ejder. Bunun ejder için yaptık.
Broken is your Jinx kardeşim.
Broken Jinx dude. Dominik bitti. Son item ne yapalım ya? Bombardıman da aslında iyi olur. Hem Dominik hem bombardıman. Bir Kanossamış iyi olur. Kritiğini aldım düşüneceğim abi eşyaya. Kritiğini bitirdik. yüzde doksan beş olsun. Yani artık neredeyse her vuruş crit. Mid tier iki. Victor bayıldı. Güzel, o tarafı da bayılttılar. Tamam. Ya Baron mantıklı da ben jungle'ıma güvenmiyorum kanka. Ne yapsak? Jungle'ım burada benim pusuda çünkü Baron varken. Nereye jungle gelmiyor Baron'a. Heh, geliyor. Oğlum. Vallahi gizemli. Deep Web karakteri gibi adam kanka. Şu Baron'u yedi ya. Yedi yedi Baron'u yedi adam. Gel mid'e gel sen. Hecarim'le oynama boşver. Renekton diyor. Lux'ı teklerim.
Adro.
Teklerim bunu. Şuradan çıkalım. Ah takılmadı ya. Bir saniyeyle bir atak daha çıkmadı. Çok anlı ki. Aşırı anlı ki. Alsınlar Baron'u. Kuleyi alıp heyecanlanırsak devamını oynayabiliriz. Bekliyorum. Victor yanaşsın öyle alacağım kanka. Heyecanlanayım. Yaklaş sen de.
Kimse yok ki burada. Flash'ı da koydu en son.
Koydu. Red var mı? Vardı galiba. Çek kanka onu da. Biz devam buradan. Biz buradan devam edeceğiz. Bekliyorum. Birini görürsem. Hep mi yiyorlar kanka bunu? Yedim buraya. Maçı bitirmeyeceğim.
Ejder alalım. Bir de şimdi bombardıman.
Bombardıman da gitti.
Bir atağım daha uzaktan çıkacak ya işte bak. Zaten o atak Runan'da sayarsak roket de olacağı için bin beş yüz falan vuracak en az. üç kişiye vuracak. Yani sonra olacaklardan artık ben sorumlu olmuyorum. Alalım Drake'i, heyecanlanırız sonra. Kanka delirdik. Delirdik abi. Hmm, bu saatten sonra durduramazsınız. Bu oyunun en güçlü karakteri arkadaşlar. Şu an bundan daha güçlü bir A D C yok teamfight'larda. Ne yazık ki. Keşke Kai'Sa'm olsaydı da Kai'Sa'm deseydim. Ama bundan daha güçlü değil fight'larda. Bu çok büyük bir gerçek. Kanka flash gitti. Belki penta atabilirdik. Ona biraz üzüldüm. Ama yine koşuyor çarım ya. Yine hızlanır atarız.
Benim flash'ım var.
Tamam ben bayıldım. Karışım tazeleyemiyoruz şu an. Gerek de yok zaten. İki fight'ta bak aşırı geride olduğumuz durumu topladık. Donmuş yürek kasacak. Yanına istiyorsa Randuin de kasabilir. Ben yine vuracağım arkadaşlar. Ben Jinx'im. Saniyede beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz diyecek. dört tane vurduğum an ölecek zaten. İstediğini kasabilir.
Adro.
Efendim.
Şuradaki geyik ne yapıyor sence?
Seni arıyor.
Yıllar bir göstersen karşıyım. Yıllardır bak orada bekliyor emektar geyik.
Gösterdim gösterdim.
Adro.
İlle geldi. Arındırım yok.
Benim var, rahat ol.
Bakıyorum bakıyorum.
Uy, milyon şeyin ultisi yok. Lilia'nın. Bence de.
Kanka tek yedik.
Canlara bak ya.
Victor üç bin üç yüz vurmuş. Bir saniye gördüm Victor'u sadece kadrajda. Bir saniye gördüm üç bin üç yüz vurmuş. Malzarımız yokmuş. Olsa birini tutsa keserdik herkese.
Yani kendi de bayıldı sonra. Valla düşün ya, şu takımı taşıyan bir karakterden bahsediyorum. Bence oynayın. Ben olsam oynardım aga. Jinx pick rate'inde bir artış görmek istiyorum. Bir yandan da istemiyorum. Çok oynarsak nerflerler. Siz ne yapın? Bir tane bir Jinx atın, sonra böyle gidin başka bir şeyler oynayın. Yani nerflemesinler. Çok da abartmayalım. Şimdi evet düşündüm. Çok oynarsak nerflerler. Çok oynamayalım. Ama bir oynayalım. Hecarim çaldı.
Baron çaldı. Heh.
Kanka ejdere koşalım. Ejdere koşalım.
Ya base'lerini boz.
Atsınlar atsınlar, ejdere koşalım. Başlarız, alırız onlar gelene kadar.
At ultiyi. Aha.
Lan. Kaçacağız mı? Bence kaçamayacağız. Bence sen de kaçamayacaksın abi.
Adro bu, bu ne?
Kanka pek girip tanklasaydın keşke diyeceğim. Koruyucusu varmış. Cici. Jinx kanka bu. Fight'ta kill alırsa sıçtınız demektir. Öyle bir karakter. G G V P. Jungle diff yazdı. <gasps>